Cümleten selamünaleyküm. Tarsus'ta e, Nokta Otoservis'teyiz. Geçen hafta bayramdan önce Semih ustamıza ürünlerimizi anlatmıştık. Varisleri ve fıtık problemi vardı. Kendisini memleketten gel, e, tatil dönüşü geldiğimde bir ziyaret etmek istedim. Ustam nasılsın dedim. Kendisi de abi sen nerelerdesin dedi. Hele bir gel bakayım dedi. Hayırdır dedim. Bir fikirlerini, görüşlerini bir alalım. Nedir ustam durumlar?
Durumlar işte hocam, ayakkabı giyemiyordum. Ayaklarım çok yanıyordu.
Evet.
Şu an ayakkabı giydim. Sabahtan beri ayakkabı bu sıcakta. Ayağım ayakkabının içinde. Yani şaşırtıcı bir olay. O kadar doktora gittim. Hiç bu kadar kısa sürede.
Varis problemlerinizden dolayı değil mi?
Evet, evet, aynen. Yani çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
Eyvallah. Bu e, sana yapmış olduğum denge testini, güç testini e, sen de başkalarına uygulamışsın herhalde.
Evet, kuzenime uyguladım. Kuzenimin eşine uyguladım. Kendi eşime uyguladım. Yani çok şaşırtıcı bir... E, ben de şaşırdım yapınca. Kendim de uygulattım. Yani mükemmel bir ürün bence.
Eyvallah.
Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. İnşallah ekibini çok hızlı bir şekilde büyüteceğiz Semih Ustam.
İnşallah hocam.
Peki. Hoşça kalın.
Eyvallah.
De biriz hepimiz, zafer bizim olacak.